Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Çok değerli izleyicilerim, bu programımız çok farklı bir program olacak. Çok değerli Şam-ı Şerif ulemalarından Eymen Şabani hocamızla beraberiz. Bu programımızda bir takım soruları hocama yönelteceğim. Hocam da bize dili döndüğü müddetçe cevaplandıracaktır. Suriye hadiseleri, Suriye olayları niçin başladı, neden başladı, ne zamandan beri devam ediyor? Beşar Esad ne zamandan beridir bu rejimin başında duruyor? Bununla beraber alakalı çok böyle birbirinden önemli soruları yönelteceğim. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Barakallah hocam. Allah razı olsun.
Hocam kendinizi bize kısa olarak tanıtır mısınız? Yani birkaç kelimeye de olsa.
Ben Eymen Şabani, Gölen Tepelerinden, Türkmenlerinden,
Golan Tepesi Türkmenlerindesiniz.
Türkmenlerin bizim memleketimizi İsrail ki 1967'de işgal etti. Şam'a geldik, Şam'da yerleştik, Şam'da büyüdük. Şam'da okuduk, Şam'da öğrendik.
Hocam kaç sene Golan Tepesi'nde kaldınız siz?
Biz çok eski.
Doğma büyüme siz oralısınız yani.
Doğma, ben bir yaşındadım.
Golan Tepesi. Yok, sizin babalarınız hocam.
Babalarımız orada ilk Gölen Tepe'ye gidenler, orada yerleşenler Gölen Tepe'lerinde Türkmen'e, bizim yurdumuz, bizim yurdumuz.
Orası sizin yurdunuzdu hocam yani. Yurdunuzdu. Siz Türkmenistan'dan mı geldiniz hocam?
Biz eskiden, biz Türkmenistan'dan değil, biz asıl
Çok eski. Yurdunuz.
kalan Selçuklulardan.
Kalan Selçuklulardan.
Şam'da, evet. Şam'daki kalan Selçuklulardan birinci biz Şam'dadık, Şam'dan şeye çıktık.
Şam'dan Golan Tepesi'ne, daha sonra İsrail işgal edince
Gölen Tepe'lerinde yerleştik. İşgal ettikten sonra biz Şam'a geldik. Şam'da yerleştik.
Şam Cobar'a yerleştiniz.
Cavar'a yerleştik. Orada büyüdük. Orada öğrendik. İşte bu oradan da tekrar Bor'a geldik.
Evet, asıl vatana geri döndünüz.
Asıl vatanımıza geri döndük.
Hocam Suriye'deki künyenizi Eymen Şabani.
Eymen Şabani.
Şabani
Şabani sözü bizim aşiretin şeyi, ismine gelen lakabı.
lakabıdır.
Biz Şabaniler aşireti Gölen Tepelerinde en büyük aşiredir. Yani bizim aşiretimiz, şeyimiz büyüktür, geniş, evet.
Büyüktür, geniş, geniş bir kabile.
Evet, Türkmen Gölen'de tabii takriben 20 civarına köy var. Türkmen, 20 köy.
20 köy, Türkmen köyü, Golan Tepesi
Hem Türkmen hem sonki gelen Sultan Abdülhamid'den önce gelenler orada yerleşmişler.
de oraya yerleşmişler.
Onlar da var. O içimiz de beraberız yani.
Ne özelliği var hocam Golan Tepesi'nin?
Gölen Tepe'lerin çok zengin bir yer, çok verimli bir yer. Çok verimli de, yani yeri çok güzel.
Suyu da çok güzel.
Şöyle bir ifade daha önce kullandığınızı,
Şeye yakın, Filistin'e yakın, Buhayra Taberiye'ye yakın, Buhayra şeyine, gölüne yakın.
hocam şöyle bir ifade daha önce sen kullandığınızı hatırlıyorum. Her taşın altında neredeyse su çıkar yani. O kadar verimli bir arazi demiştiniz.
Her yerde. Suyu da çok faydalı, çok kaliteli. Orayın suyu çok kaliteli. Çok verimli bir yer yani.
Sulak bir yer o zaman.
Sulak bir yer, verimli, hep dağ, tepeler, tepeler, dağlık.
Böyle bağlı bahçeli bir yer mi hocam? Tepeler ama verimli tepeler.
Ah, evet. Ben orayı görmedim tabii. Ben yaşım birdi o zaman çıktığımda.
Öyle mi hocam? Ha tamam, siz küçüktünüz ama onlar anlattılar, aktardılar.
Ama babalarımdan, dedelerimizden onlar anlattılar. Ha. Çok güzel yermiş. Nasip olmadı bizi görmeye o zaman.
Evet, Eymen Şabani, hocamızın ismi Eymen Şabani. Hocamız Şam'da, hocamızı Şam'dan tanıyorum ben. İlk olarak 2005 yılında Şam-ı Şerif'e ben gittiğimde hocam orada bizi ağırladı. Bayram hocamızla beraber, rahmetli Bayram hocamızla beraber gitmiştik. Bayram Ali Öztürk, Mektubatçı Bayram Hoca Efendi ile beraber gittiğimizde orada biz hocamızı tanımıştık. 2005 yılından itibaren hocam Allah razı olsun orada bize çok madden manen yardımcı oldu. İkramda, ihsanda bulundu. Hocamızın evinde özel dersler yapıyorduk. Tabii konuşmamızın akabinde hocama soracağım. Şimdi ben çok can alıcı bir noktayı hocama soracağım. Birçok insan diyor ki Suriye olaylarını kaşıyan, karıştıran Amerika'dır veya işbirlikçileridir. Şimdi hocam gerçekten Suriye olayları nasıl başladı? Niçin başladı? Neden dolayı başladı? Bu konuda bize öz olarak, özet olarak birkaç kelam eder misiniz hocam? Buyurun.
Hocam ilk bu devrim başladığında Arap Baharı dediler.
Arap Baharı.
Arap Baharı birinci Tunus'ta başladı.
Evet.
Tunus'ta 17 Aralık 2010'da başladı. Orada bir kişi Azizi ismi kendi kendini yaktı.
Yaktı. Evet hocam.
Zulüme karşı yani.
Evet hocam.
Dayanamadı adam fakirlikten, ihtiyacı çok, orada çok zulüm var. Tunus'ta da biliyorsunuz çok zulümdü, aynı Suriye gibi. Orada başladı birinci devrim, birinci bahar dedikleri. Ondan sonra 25 Ocak'ta 2011'de Mısır'da başladı.
Hüsnü Mübarek devrildi.
Hüsnü Mübarek'e karşı devredildi orada.
Devrildi.
Ondan sonra bize geçti, Suriye'ye geçti. 15 Mart'ta. Yani araları çok yakın, çok yakın.
Yakın.
Yani Mısır'dan bizim aramızda takriben 3 ay, 3 aydan da eksik vardı.
Yıl kaçtı hocam?
Başlangıcı 2011'de.
Yıl kaç? 2011 yılı. Tamam.
2011, 15, aynen bugünün tarihi.
Olayların ilk başlangıcı 2011. Ha, bugün 15 Mart 2022'deyiz.
2015 Mart 22'de. Yani 11. yılı bitiyor. 12. yıla geçiyoruz.
O zaman hocam 2011'in 15 Mart'ında.
15 Mart'ında başladı Dera'da.
Tevafuk Der'a'da.
Der'a şehri. Der'a şehri hemen Ürdün'e
Sınır olan.
sınır olan.
Evet hocam.
Ürdün'e sınır olan bir şehir.
İmam-ı Nevevi'nin de bulunduğu
İmam Nevevi'nin çok büyük alimler oradan çıktı.
bir yer.
Bulunduğu yer eski memleket.
Eski memleket.
Çok Busra Şam var orada.
Evet, Busra yakındır hocam.
Busra Resulullah Efendimizin geldiği yer Busra Şam.
Evet hocam.
Dera'da şeyler var, tarihi yerler var.
Yerler var.
Roma'nın zamandaki Mesrah Busra Şam, orada büyük bir tiyatro var.
Alanları var. Eskiden kalmış kalıntılar.
Alanları var eskiden. Evet. Dera'da bu olay birinci oradan başladı. Sebebi ne sebebi?
Evet hocam.
Çocuklar televizyonlarda izliyor, haberlerde duyuyor. Mısır'da çıkmışlar her vatandaş, Mısır vatandaşları zulüme karşı, Hüsnü Mübarek'e karşı diyorlar eşşab yurid iskat nizam. Yani vatandaş şeyler, halk bu rejimi devirmek istiyor. Onu söylüyor. Eşşab yurid iskat nizam. Halk bu rejimi devirmek istiyor.
Bunu çocuklar mı söylüyor hocam?
Çocuklar bu ibarayı, bu cümleyi ezberlemişler.
Tamam.
Okula geliyorlar. Okulda bir çocuklardan biri bu ibarayı, bu cümleyi yazıyor, tahtaya yazıyor. Eşşab yurid iskat nizam.
Bu cümle.
Bu cümle. Öğretmen geliyor, bakıyor tahtada yazılmış. O da korkusundan hemen müdüre haber veriyor. <laughs> Müdür de istihbarata haber veriyor. O ona veriyor. İş büyüdü. Geldiler. Bu çocukları 11 kişi çocukları, yani 4. sınıf, 5. sınıf çocuklar, yani 11, 10, 11 yaşındaki çocukları alıyorlar, götürüyorlar bu karakola.
Karakola.
Tabii bu çocukların aileleri arıyor, çocukları istiyor. Neredeler? Onlara müsaade etmiyor.
Akşam olur gelmiyorlar hocam.
Ya tabii bunlar biliyor yani, haber yayılıyor.
Gelmeyince bunlar da
Çocukları götürdüler, aldılar medreseden, tutukladılar. Çok istediler, çocuklarımızı geri verin, bunlar çocuklar anlamazlar falan. Kabul etmedi. O zaman oradaki istihbaratın başkanı da Beşşarul Esed'in teyzesi oğlu.
teyzesinin oğlu istihbaratın başında.
Atıf Necip ismi başında. O çocukları vermiyor, çocuklara işkence yapıyor.
Yani iş ona kadar gitmiş hocam.
Tabii o aldı onları, o götürdü. Getirin dedi, çocukları getirdiler.
Karakola getirin dedi.
Getir dediler. O çocuklara işkence yaptılar, durdular.
İşkence yaptı.
Hatta çocukların tırnaklarını kopardılar, çektiler.
Çektiler. La havle ve la kuvvete.
Kanaat önderleri gitti.
Yani istirham ediyor. Çocukları geri verin. Olmaz bu. Çocuklar bunlar. Ne yapıyorsunuz falan. Onlara dinlemediler. Kanaat önderlerini kovdu. Çıkın buradan gidin dedi. Ondan sonra hocalar geldi. Bizim bir büyük hocamız var. Allah canını sağ koysun. Sıhhat, afiyet versin.
Sağdır.
Şeyh sağ şimdi Katar'da yaşıyor.
Elhamdülillah.
Şeyh Ahmet Sayasna.
Ahmet Sayasna.
Ahmet Sayasna. O da Mescid Ömer bin Hattab mescidinde eski bir tarihi bir mescitti.
Der'a'da.
Dera'da tarihi mescid. Ömer Efendimizin zamanında olan bir mescid. Orada kendi hutbe vermiş. Ahmet Sayasna hocamız hem kendi de yani Allah'ın yaratışından şeydir hocam, Ahmet'tir. Gidiyor onun yanına, Hoca Efendi'nin şeyini alıyor, sarığını çöpe atıyor. İstihbarat Başkanı onun alıyor, sarığı çöpe atıyor. Hocaya çok ihanet ediyor, şey ediyor, hakaret ediyor. Sonra diyor çocuklarımız istiyor, çocukları unutun diyor. Verin bana diyor, affedersiniz bunu konuşmak yani utanıyorum söylemiyor. Analarını verin, ben size çocuk yaptırım diyor. Yani bu sefalet bu şeye bu kadara ulaştı. Tabii bu
Sarığı özellikle çöpe niye attırıyor hocam?
hakaret ediyor Hoca Efendi'ye. Hoca Efendi onlara çok ağır söz söylemiş. Ne yapıyorsunuz, neye çocuklara zulmediyorsunuz, sizin yaptığınız bu yani olmaz, insanlık mıdır, çocuğa böyle yapılır mı falan.
İnsanlık mıdır? Bu kadar zulmedilir mi?
Çok yani bunca insanlar size raca etti, size istirham ediyor, şey diyor. Kimseye dinlemiyorsunuz, sen kimsiniz yani siz? Ona hocaya da hakaret ediyor, hocaya da ihanet ediyor. İşte orada bu olaydan sonra halk ayağa kalkıyor.
Ayaklanıyor.
Ayaklanıyor hocaya bu ihanetten sonra. Yani bundan sonra bizim büyük hocamız bu.
Duydular.
Alimlerimizden bir en büyük alimimiz bu. Deray'ın alimlerinden. Buna böyle hakaret etmek, onun sarığını şeye çöpe atmak çok büyük bir yani ihanettir bizim için.
İhanettir.
Burada hep bütün halk ayaklanıyor, sokaklara dökülüyor.
Der'a halkı
Dera halkı sokaklara dökülüyor. Sokaklara dökülüyor. Aynı bu cümleyi, söylediğim cümleyi "Eş-şa'b yurid iskatın nizam" diyor. Yani halk bu rejimi devirmek istiyor diyor.
değişmesini istiyor.
Tabi burada Kanaat önderleri her yerden, Şam'dan, başka yerlerden, aşiret reisleri hepsi gidiyor bizim Cumhurbaşkanı Beşar Esad'a, diyorlar bu iş bitsin yani, böyle büyümesin. O siz iki kelimede bu işi bitirirsiniz. O çocukların ailelerine özür dileyin, çocukları geri çevirin, verin. Bu teyzenizin oğlunun yaptığından biraz özür dileyin, onu da hesaba çekin, neyi böyle yaptı? İş biter. İş biter. Ama onun annesi, kardeşi, oradaki çevresindeki cemaati, bu bize hükmeden insanlar, yani iktidardaki olanlar, Nusayriler dediler yok, biz kimseden özür dilemeyiz, bu işi de yapmayız. Bunları biz nasıl susturmasını biliriz. Biz zaten tecrübemiz var bundan önce.
Hama katliamında
Hama katliamında 1980'de
79 değil miydi hocam?
79-80, yani o zaman Hama katliamı çok büyük katliam oldu. 40 gün, 40 günü de geçti. 50 bin kişi orada öldürüldü.
Hocam Hama katliamını ayrıca soracağım size.
Tamam, onu yani o tecrübemiz var.
Onu ayrıca soracağım size. Orada bir tecrübemiz vardı.
Nasıl onları susturduk, nasıl onları biz bitirdik onları.
Linç ettiysek
Ha, aynısını da bunları da yaparız.
yapacağız.
Ondan sonra bu şeyler bizde Şam'da başladı. Şam'da başladı dediğim, Şam'ın merkezinde de kırsalında da.
Şam'ın merkezinde mi dışarıda mı hocam? Guta etrafında da.
Guta her etrafında. Tabi cuma namazından sonra. Cuma hafta içi kimse bir şey yapmazdı. Cuma namazı, cuma günü tatil çünkü. Herkes cuma namazına gidiyor. Cuma namazından camiden çıkarlar, şey yaparlar. Böyle bu muzahara diyoruz, karşı.
Slogan atarlar.
Sonra evet, slogan atarlar.
Slogan.
Zulüme karşı sözleri söylerler. Biz yani silah yok.
Direniyorlar yani. Silah zaten yok hocam.
Silah. Bunun biz çıkmamız hepsi sebebi hocam zulüme karşı.
Zaten
Biz bu zulmü bir bana müsaade ederseniz, biz bu Hafız Esed geldi geleli bizim bu iktidara, biz zulümün içinde yaşıyoruz.
buyurun estağfurullah.
Yani çocuk babasından korkar, baba çocuğundan korkar, kardeş kardeşinden korkar. Yani bizde bir korku içimizde vardı. Kimse bir şey konuşamaz, kimse bir şey soramaz. Özellikle hocam bu Hama olaylarından sonra İhvan Müslim'in iftirası var bizde. İftira olurdu. Herkes gelir, birinden araları bozuldu. Der buna İhvan Müslim'in dedi mi onun hayatı gitti bitti. Yani götürürler, hiç sormazlar. Yani yargılama da yok, bir şey yok, mahkeme yok. Hiçbir şey yok. Soramazsın da sen benim çocuğumu niye aldınız? Nereye götürdünüz? Ne onun suçu ne? Onu soramazsın. 20 sene, 25 sene hapiste, bilmiyor ne için.
Bu zulümü biz yaşadık. Bizim memleket hocam çok rahattı, gördünüz siz. Yani her şey ucuzdu, her şey vardı. Bizim Şam bereketli bir memleket. Biz açlıktan çıkmadık. Biz şey için, ekmek için çıkmadık. Biz çıktık zulüme karşı, ey zalim dur demek için. Zalim dur. Ama bu zalim kimsenin öğütlerine, kimsenin bir nasihatlerine, kimsenin bir şeyine dinlemedi. Yani mesela başka komşulardan, devletlerden çok şey ettiler, araya girenler oldu.
Araya kabul etmedi.
Bu işi yapmayın dediler. Bu iş daha büyüyecek, daha kötü olacak. Dinlemedi kimseden, dinlemediler, devam ettiler. Biz cuma namazlarından sonra çıkardı bizim vatandaşlar. Tabii çok yakaladığı çocukları, bizim gençleri götürürlerdi.